Merhabalar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videonun konusu bazı ateist ve agnostik arkadaşların söylemleri üzerine olacak. Yani şöyle söylemler, Tanrı'ya akıl verme söylemleri diyelim. Bunu çokça görmüşsünüzdür. Zaten birkaç tane örneğini vereceğim şimdi. Buradaki söylemlerindeki hataları, neden hatalı olduğunu ve bu düşüncelerinin rasyonel olmadığını, bu söylemlerin rasyonel olmadığına dair düşüncelerimi söyleyeceğim. Şimdi öncelikle şu söylemlerden başlayalım. Mesela Tanrı neden kötülük yaratmıştır? Yaratmasaydı ya da yüz, yüzde olarak iyilik yaratsaydı, işte yüzde on iyilik, yüzde yirmi iyilik vesaire gibi. İşte Tanrı kötülüğü yaratmasaydı, işte Tanrı mükemmelse eğer yarattıklarında mükemmel olması gerekirdi. Kusursuzsa kusursuz olması gerekirdi. İşte Tanrı bunu neden böyle yarattı da şöyle yaratmadı? Tanrı beni niye burada yarattı da şurada yaratmadı gibi bu tarz böyle bir sürü söylem duymuşsunuzdur zaten. Şimdi öncelikle bu arkadaşların şunu anlaması gerekiyor ki bu ateist ve agnostik grupta bu pek farkında olunan bir şey değil. Yani üzerine konuştukları Tanrı'nın sıfatlarına dair bir şey bilmiyorlar. Yani ilkelerine diyelim, sıfatları demeyelim de ilkelerine dair. Şimdi mesela şunu söylemiştim, birçoğu bunun farkında bile değil, anlamıyor bile. Sen bir Tanrı üzerine konuşuyorsan, Tanrı'yı reddeden pozisyonda olan bir ateist olarak bir Tanrı üzerine konuşuyorsan senin o Tanrı'yı önce varsayman gerekir. Bu mantıki mecburiyettir. Çünkü üzerine konuştuğun Tanrı'nın varsaymadığın zaman, yani kaynağını varsaymadığın bir Tanrı'nın sıfatları ya da ilkeleri üzerine konuşmuş oluyorsun. Bu bir mantıksızlıktır. Dolayısıyla senin bir Tanrı'yı varsayman gerekir. Bu Tanrı'yı varsaydığın zaman da ona belli ilkeleri ya da sıfatları vermen gerekir ki neyin üzerine konuştuğunu bilebilesin. Yoksa senin konuştuğun havada kalmış olur, boşta kalmış olur. O yüzden mesela bu arkadaşların tartışmalarında bu tarz problemleri çok defa görürsün. Tanrı'yı reddeder. Mesela işte bu kötülük probleminin üzerinde olan durum da aynıdır. Tanrı'yı reddediyor ama Tanrı'nın sıfatı üzerinde sürekli konuşuyor. Ya da Tanrı'yı reddediyor, Tanrı'nın din, dinle alakalı şeyleri gönderdikleri üzerine konuşuyor. Bu dinle alakalı durum biraz ideolojik olduğu için bu normaldir. Toplumsal durumla alakalı, siyasi durumla ilgili olduğu için normaldir. Ama Tanrı üzerine konuşmak biraz problemlidir. Konuşabilmen için de senin öncelikle Tanrı'yı varsayman gerekir. Varsaymadığın bir Tanrı üzerine konuşamazsın. Şimdi problem şu, varsaydığın Tanrı'nın ilkelerine, yani neyin üzerine konuşuyorsun? Bu işte Tanrı'ya akıl verme söylemleri üzerinden baktığımızda sadece bir tane ilkesinden bahsedeceğim ben. Bu yeterli olacaktır zaten. Diğerlerine girmeye gerek yok. Şimdi bir Tanrı'dan bahsediyorsan tabii ki o Tanrı'nın yaratıcı olduğunu söylemek zorundasın. Zaten yaratıcı değilse benimle bir alakası da yoktur. Tanrı olmasına da gerek yoktur vesaire. Bir sürü şeyi söyleyebilirsin bununla ilgili. Yani en temel ilkesi ne olması gerekir? Yaratıcı olması gerekir. Nedir burada kastettiğimiz şey? Varlığı yoktan yaratıyor olması. Şimdi buradaki bu şeylerde, söylemlerde çok defa görürsünüz bunu. Bu yoktan yaratma mevzusuna, yani yokluk, buna daha da ileri götürüp hiçlik falan da diyorlar ki bu problemli aslında bana kalırsa kullanımı. Başka bir videonun içerisinde değinmiştim zaten buna diye hatırlıyorum. Yani bu hiçlik dediğin şey işte yokluk, yokluğun daha ötesinde bir şeymiş gibi kullanıyorlar. Yokluk ölçülebilir bir kavram değil ki onun daha ötesi olsun. Yani yokluk dediğinde bunu karşılıyorken hiçlik demen anlamsız. Tabii burada Hangi terminolojide kullandığın da önemli. İşte edebiyatta ya da felsefedeki belli bir alanda kullanıldığında insanın psikolojik olarak içine düştüğü durumlarla ilgili kullanılıyor olması ayrı bir şey. Bir de bu taraftan varlık üzerinde konuşurken kullanıyor olmaları çok farklı bir şey. Varlığın olduğu bir yerde yokluk olamayacağı gibi hiçlik de olmaz. Burada da farklı bir problemli bir kullanımları var mı? Her neyse, benim buradan yoktan var ediyor kastettiğim şey evrenin daha önceden olmuyor olması. Bu evreni Tanrı'nın kendisi varken zaten yokluk ya da hiçlik diye bir şeyden bahsetmemiz mümkün değildir. Evren için yoktan var ediyor olmasını kastediyorum. Şimdi bütün varlığı sen de dahil, yani bu Tanrı'ya akıl vermeye çalışan kişi de dahil olmak üzere bütün varlığı ve senin aklını ya da olabilecek bütün akılları, olabilecek bütün potansiyel durumların hepsini yaratan bir varlıktan bahsediyoruz. Ve böyle bir varlığa sen şunu diyorsun. Şöyle yapmasaydın da böyle yapsaydın. Bu bir, rasyonel bir şey değil. İki, bu sağlıklı düşünen birinin söyleyebileceği bir şey de değil. Bu normal I Q seviyesine sahip olan birinin de söyleyebileceği bir şey değil. Fakat bu arkadaşlar maalesef bunu sürekli yapıyorlar ve söylemeye devam ediyorlar. Şu söyleminin üzerine bir iki dakika düşünmüş olmuş olsalar aslında ben ne diyorum yani demesi gerekir ama demiyorlar. Belli ki bu arkadaşlar benim sürekli kullandığım gibi zayıf zekalı arkadaşlar. Zayıf zekalı oldukları için bu söylemlerin ne demek olduğunu, ne anlama geldiğinde farkında değiller. Yani sen yaratılmış olan bir varlık olarak seni ve bütün her şeyi yarattığını varsaydığımız, ki bak kabul etmen de önemli değil. Bunun üzerine konuşuyorsan bu ilkeyi koyup onu varsayman gerekir. Yoksa ona Tanrı demene de gerek yok. Yani Tanrı yoktan her şeyi yaratmıştır demiyorsan, bunu varsaymıyorsan ve bu Tanrı üzerine konuşuyorsan ona Tanrı demene gerek yok zaten. Tanrı değildir. Eğer yoktan yaratmıyorsa bunları ve bütün her şeyin yaratıcısı o değilse. Diğer ilkeleri şu an için önemli değil. Şimdi böyle bir durumda bakıldığında sen böyle bir varlığa sen niye bunu böyle yaptın da şöyle yapmadın diyebiliyorsun. Dolayısıyla bu akıl sağlığı yerinde olan birilerinin söyleyebileceği ya da normal I Q seviyesinde olan birinin söyleyebileceği bir şey değil. Dolayısıyla bu arkadaşlar zayıf zekalı arkadaşlar. Şimdi içine düştüğünüz durum bu. Bir, varsaydığınız Tanrı'dan büyük bir ihtimal bundan da bir haberiniz yok. Yani siz konuşuyorsunuz üzerine ama yani ben bu tan- hangi Tanrı üzerine konuşuyorum? O yüzden mesela bu şu dinin Tanrısı, Arap Tanrısı bilmem ne falan diye bunlar önemli değil. Sen hangi Tanrı üzerine konuştuğun da çok önemli değil. Tek bir Tanrı üzerine konuşuyorsun. Yani bütün varlığı, bak tek ilkeyi koydun. Bütün varlığı yoktan yaratan bir varlık dediğin anda şu Tanrıymış, bu Tanrıymış falan bunlar önemli değil. Felsefe üzerinde yapıyorsun. Ha tabii benim bu söylemlerim bunu felsefi bağlamda konuşanlar üzerine, yani diğer avam kitleyi zaten dikkate alıp da onun söyledikleri üzerine bir şey söylemiyorum. Bu konuşanlar, yani Tanrı'ya akıl vermeye çalışanlar felsefe yaptıklarını, hatta bazılarını gördüm mantık dersi falan filan veriyor bu arkadaşlar. Yani bulunduğunuz durumda haberiniz yok ama birilerine bir ders verme pozisyonunda bile olabiliyorsunuz. Ki bunun gibi yığınla zaten mantıksız söylemleriniz var.
Sadece bunu konu edinelim şimdi. Sizin bulunduğunuz pozisyonda bütün varlığı yaratmış bir varlık için sen diyorsun ki niye bunu böyle yaptın da şöyle yapmadın? Bu, bu tarzda bir durumda, bu konumda olan biri için söylenebilecek bir şey değil. Dolayısıyla senin içine düştüğün durum dediğim gibi düşük I Q seviyesinden kaynaklı. Bu söyleminin üzerine düşündüğünü de zannetmiyorum ben. Yani şu söylemi biraz üzerine düşünüp sağlıklı biraz düşünebilsen aslında fark edeceksin. Ya da bir tanrıyı varsayman gerektiği mecburiyetinin bile farkında olduğunu açıkçası düşünmüyorum ben. Dediğim gibi birçoğunuz mantıktan habersiz olduğunuz için rastgele konuşuyorsunuz. Şimdi bunun dışında senin yapabileceğin ya da diğer taraftan teistlerin yapabileceği bu konuyla alakalı nedir diye düşündüğünde bu felsefedeki insanlar üzerinde olan değiştirilebilecek ya da insanların değiştirebileceği olan durumlardaki gibi olan ve olması gereken ayrımındaki gibi bir şey değildir. Çünkü bu senin elinde olan bir şey değil, değiştirebileceğin bir şey değil ve bunun kökeninden bahsediyorsun. Yani sen şurada şöyle bir kötülük oldu, ben burada şu sistemi düzeltirsem bu kötülük ortadan kalkar diyebileceğin bir şey değil. Bu varlığın, yani ontolojik bir şeyden bahsediyorsun. Dolayısıyla senin burada herhangi bir şey değiştirebilecek durumun yok. Kötülüğü kökten halledebileceğin, yok edebileceğin bir durum yok ortada. Dolayısıyla burada zaten yaptığınız hatalardan bir tanesi bu. Sanki bunlar değiştirilebilir bir şeymiş gibi bir de bunun üzerinden konuşuyorsun. Yanlış olan burası zaten. Bu böyle bir durum değil. Çünkü sen bütün varlığı yaratan bir tanrıdan bahsederken onun bunu yaratması üzerinden bunu konu ediniyorsun. Dolayısıyla zaten hatayı burada yapıyorsunuz. Şimdi bu bütün diğer şeylerde ne yapılması gerekir diye bakıldığında sen sadece buradaki olan üzerinden değerlendirme yapabilirsin. Bu neden böyle değil de şöyle olması gerekirdi gibi bir şey yapabileceğin bir durum değil. Dediğim gibi bunu değiştirebilecek bir durumda değilsin. Dolayısıyla senin burada Tanrı ile ilgili konuşurken var olan üzerinden hareketle Tanrı'nın nasıl olduğunu ya da nasıl olduğuna dair algısal düzeyin üzerinden bunu belirlemeye çalışırsın. Yapabileceğin sadece budur. Dolayısıyla bu söylemlerin tamamı boştur. Yani Tanrı niye şunu şöyle yapmadı da şöyle yapsaydı, öyle yapmasaydı da böyle yapsaydı. Bu söylemlerin tamamı boştur. Çünkü değiştirebileceğin şeyler değil. Zaten birazcık felsefeye bulaşmış, biraz mantık bilen biri şu söylediğim şeylerin farkındadır ve bu gibi hatalara düşmez. Bu gibi hatalara düşenler dediğim gibi rasyonel düşünceyi bilmiyorlar. Ve bunlarda çoğunlukla gördüğüm şey de şu, bunlar inançlarını rasyonel düşünce zannediyorlar. Büyük bir ihtimal rasyonelliğin ne olduğundan da haberleri yok. Şimdi bunun üzerinden devam edersek, dediğim gibi tek yapabileceğin Tanrı'ya dair bunların üzerinden algılayabileceğin düzeyde bunu yaparsın. Burada da dikkat etmen gereken şeylerden bir tanesi şu. Sen kendi kavramların üzerinden Tanrı'yı düşünüyorsun. Bak burada teistler de çok fazla hata yapıyor. İşte Tanrı, Tanrı'nın doğası mantıklıdır diyor mesela. İşte klasik mantığa uymak zorundadır Tanrı mesela. İşte gibi böyle söylemler. Oysa bu söylemler yanlıştır. Tıpkı iyi kötü olma durumundaki gibi. İyi ve kötü dediğin şey biz insanlara ait olan ahlak sisteminin içerisindeki kullandığımız kavramlar. Dolayısıyla sen bunların üzerinden bir tanrıyı yargılayamazsın ya da bunlardan herhangi birini ona atfedemezsin. Çünkü tanrı ahlaklı ya da ahlaksız bir varlık değil. Tanrı ahlak dışı bir varlık. Tıpkı mantıklı ya da mantıksız değildir. Çünkü mantık dışı bir varlıktır. Çünkü sen Kendinden başka hiçbir şey olmayan, ki töz diyelim şimdi, üzerine gitmek istemiyorum çok fazla detaylandırmamak için. Töz olan bir varlığın, yani mutlak olarak kendisinin var olduğu, başka hiçbir şeyin olmadığı, benzerinin olmadığı ve kendinden başka bir varlık olmayan ve sürekli var olan bir varlık üzerinde konuşuyorsun ve bunun varlığı yarattığı bizim içinde bulunduğumuz ve bizim bütün doğa yasalarımızın, mantıksal süreçlerimizin, bilgimizin, dilimizin, her şeyin olan şeyleri yaratan bir varlık üzerine konuşuyorsun. Sonra sana ait mantıksal kural, kural, kurallarla o Tanrı'yı sınırlandırmaya çalışıyorsun. Ve buna da diyorsun ki mesela Tanrı'nın doğası. Tanrı'nın doğası yoktur. Çünkü Tanrı sınırlandırılabilecek bir varlık değildir. Sadece sen ona algılayabilmek için kendi kavramlarınla olabildiği kadar evrenin içerisinden Tanrı'ya bakışla algılamaya çalışırsın. Senin algıladığın gibi bile tam olarak değildir. Niye? Çünkü Tanrı sınırlandırılabilecek bir varlık değildir. Neyse, bunu ayrı bir videoda yapacağım için şimdi detayına girmek istemeyeyim. Ama bununla bağlantılı olduğu için bu düşünce süreçlerini nasıl doğru şekilde ilerletmeniz gerekir diye örnekler vermiş oldum. Dolayısıyla kötülük problemiyle alakalı durum da aynıdır. Bununla ilgili zaten başka videolar yaptım. Kötülük problemi bir histerik pozisyondur. Bu kötülük diye kastettiğim özgür iradeden kaynaklı insanların yaptığı kötülük de dahil olmak üzere insanların yapmadığı gereksiz kötülük diye söylemde bulunan durum da dahil. Yani bütünüyle kötülük problemi ateistlerin histerik pozisyonudur. Bunda herhangi bir rasyonellik yoktur. Tanrı iyi ya da kötü değildir. Tanrı'nın sistemi vardır. Çünkü Tanrı ahlak dışı bir varlıktır. Tıpkı mantıksal durumlarda olduğu gibi. Bunların üzerinden diğerlerine bakıldığında Tanrı adil mi, eşit mi vesaire, işte mükemmel mi, kusursuz mu, bunlarla ilgili zaten video yayınladım. Bu Tanrı'nın doğasıyla alakalı da başka bir video yayınlayacağım zaten. Bunları detaylı bir şekilde orada anlatacağım. O videoyu da izlerseniz buradan burada ne demek istediğimi daha iyi anlamış olursunuz. Toparlarsam ateist ve agnostik gruba söylüyorum ki bu agnostiklerin durumu zaten problemli. Agnostik olduğunu söyleyip aynı zamanda ateist argümanlarını kullanıyor olmak demek zaten ayrı bir saçmalık durumudur. Çünkü sen bulunduğun pozisyonda duramıyorsun demektir. Bununla alakalı, agnostisizmle alakalı kanalımda zaten videolar var. Bunun kendi içerisindeki paradoksları, kavramsal paradoksları ile birlikte agnostiklerin tutumlarındaki çelişkiler gibi bir sürü şey zaten orada anlattım. Oradan da bunun detayına bakabilirsiniz. Dolayısıyla aslında buradaki doğrudan konu edindiğim şeyler ateistler, ateistlerin tutumları ve söylemleri üzerine. Sizin yapmanız gereken şey şu: eğer gerçekten rasyonel düşünmek istiyorsanız ve sağlıklı bir düşünceye sahip olmak istiyorsanız önce neyin üzerine konuştuğunuzu iyi kavramanız gerekiyor. Bu kavramların farkına varmanız gerekiyor ve üzerine konuştuğunuz Tanrı'nın ne gibi ilkeler veriyorsun da onun üzerinden bunu konuşuyorsun, onun farkına varman gerekiyor. Bak sadece ben sadece yaratıcılıkla ilgili olan durumu söyledim. Yani varlığı yaratan bir varlık için konuşurken sen ona şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın gibi şeyler söyleyebilecek konumda olan bir varlık değilsin. Olmadığın gibi bunun bir şeyi de yok. Yani bunları söylemenin bir anlamı da yok. Bu söylemler boş söylemlerdir. Bunlardan herhangi bir sonuç da çıkmaz. Yani anlama, algılama düzeyinde bir sonuç da çıkmaz. Çıkmadığını zaten görüyoruz. Bu yüzden de Tanrı'yı yanlış şekillerde algılayıp bunun üzerinden söylemlerde bulunuyorsunuz. Ve böyle bir sürü saçma sapan argüman da üretiyorsunuz.
Sağlıklı düşünmek istiyorsanız önce üzerine konuştuğunuz Tanrı'yı varsaymanın ne demek olduğunu, bunun bir mantıki mecburiyet olduğunu farkına varıp o varsaydığınız Tanrı ile alakalı en temel ilkelerin ne olduğunu kavramanız gerekir. Sonra o ilkeler bazında Tanrı ile alakalı düşüncelerinizi geliştirip, ha eleştirmek istiyorsan da bu bağlamda eleştireceksin. Karşı çıkacaksan da bu bağlamda karşı çıkacaksın. Yoksa diğer söylemleriniz tamamen safsata olur. Şimdi bu sürekli bu şekilde ateist ve agnostikler eleştirildiğinde bunlar zannediliyor ki işte sizi dine çağırıyoruz bilmem ne falan. Hayır, benim öyle bir derdim yok. Hatta öyle bir derdim olmadığı gibi sizin din, dinsel bir durumun içerisine girmenizi de istemem. Yani teist olmanız ya da deist olmanızı açıkçası istemem. Neden istemem? Çünkü sağlıklı düşünebilen kişilerin bu tarzda yerlerdeki pozisyonlara gelmesini isterim. Diğer türlü çünkü bu şekilde sakat düşünenlerin gelip de teist olması ya da deist olması bu, bu alanlara zarar verir. Dolayısıyla istemiyorum açıkçası. Yani dine girin falan filan gibi, tebliğ gibi bir derdim yok. Bana kalırsa da şu zeka düzeyinde olan, yani düşük, zayıf zekalı dediğim kitlenin hiçbirisinin ben teist ya da deist olmasını istemem. Dolayısıyla benim söylemlerime bu bağlamda bakın. Ben sadece sizin söylemlerinizi felsefi bağlamda, rasyonel bağlamda değerlendirip bunun üzerine konuşuyorum. Yoksa tebliğ falan gibi bir derdim yok. Dolayısıyla bu videoları dinlerken gelip burada saçma sapan slogansal söylemleriniz üzerinden bu söylediklerimi değerlendirmeyin. Biraz zor olacak sizin için ama biraz şu saksıyı çalıştırıp onun üzerinden mantıksal düşünmeye çalışın. Tabii bunu yapmadan önce gidip mantık, mantık nedir? Mantık öğrenme aşamasına geçin. Kavram öğrenin. Ondan sonra bu aşamaya gelin. Ve bilmediğiniz şeyler üzerinde konuşup da insanları YouTube üzerinden böyle anlatarak da insanları yanlış bilgilendirip yanlış yönlere yönlendirmeyin. Sizin yaptığınız şey kendi zeka düzeyinizdekileri etkilemek oluyor. Bu da problemli bir şey oluyor. Çünkü o bu şekilde önlerine set çekmiş oluyorsun. Onların doğru düzgün düşünebilmelerini de engellemiş oluyorsun. Sen daha kendin üzerine düşünmediğin, üzerinde kafa patlatmadığın, doğru düzgün çözemediğin şeyler üzerinden insanlara bir şeyler anlatmaya kalkıyorsun. Bir bakıyoruz mesela bununla alakalı durumlara, bir sürü safsata çıkıyor. Bir sürü mantıksız, tutarsız şeyler çıkıyor. E bu yaptığın şimdi, bu söylemde bulunduğun ve bundan etkilenen insanlar için yazık değil mi? Nasihat işine girdi iş. Buradan kapatalım, nasihatle uğraşmayalım. Çünkü zaten nasihat versek de pek bir şey olmaz bu alanlarda. Herkes gene kendi bildiğini okur. Ama söylediklerimi rasyonel bir şekilde düşünmeye çalışın. Sen neyin üzerine konuşuyorsun bunun farkında ol ve öyle konuşmaya başla. Diyeyim, bitireyim. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.